A little bit of party. Never get nobody. Come, let's move our body. Come in, come in.
GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız bir Mini Cooper. Aracımıza CarPlay interface uygulaması yaptık arkadaşlar. Aracımızın orijinal teybini, yani orijinal ekranında bir interface yardımıyla bir kablosuz CarPlay ve kablosuz Android bağlantısı sağlıyoruz. Cihazımıza ayrıca USB üzerinden video oynatabilir, müzik dinleyebiliriz arkadaşlar. Orijinalde olduğu gibi joystick üzerinden kontrol sağlıyoruz bu kısımda. Playlistlerimizi YouTube Müzik gibi, Spotify gibi veya Apple Music gibi playlistlerimizi direkt buradan oynatabilir, görebiliriz arkadaşlar. Buradan direkt navigasyonlarımıza erişebilir. Veyahut da direkt telefon üzerinden buradan direkt telefon görüşmelerimizi yapabilir veya direkt kontrol edebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde buradan çıkalım interface menümüzden. Şu şekilde bir interface menümüz var. Burada CarPlay'imiz, Android Auto'muz ve USB üzerinden videomuz. USB üzerinden araç hareket halinde dahil video açıp müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Bu aracımıza ayrıca bir geri park kamerası ve ön park kamerası sağladık interface menümüzde. Aracımızın orijinalinde geri park kameramız yoktu. Şu şekilde geri park kameramız. Ayrıca ön park kameramızı da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Müşterimiz ayrıca bir ön park kamerası istedi. 10 saniye ön tarafı gösterir. Ön park kameramız sonra ana menü kendi geçmekte arkadaşlar. Şu şekilde bekleyelim. Otomatik şekilde çalışır. Interface menüme geri döndü. Buradan tekrardan USB seçelim. Burada USB'mizdeki videoları atlatma kısmımız. Orijinal ekranımıza geçmek istediğimiz zaman joystick kısmındaki Home tuşuna uzunca bastığımız zaman aracımızın orijinal menüsüne yine arkadaşlar geçebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Diğer Home tuşuna uzunca basalım. Interface menüme tekrardan geçtim arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.
Nobody. Come, let's move our body. Come in, come in.